Yıllar içerisinde kazandığımız kötü bir alışkanlık. Problemlerden bahsederek güya onları çözdüğümüz yanılgısı. Basit olan sorunu çözmeye odaklanmak yerine
Kim yıkayacak bu bulaşıkları?
devamlı sorundan bahsederek güya farkındalığımızı korumamız. Çok gülünç değil mi? Kendi kendini aldatabilme potansiyeline sahip enteresan bir yapı. İnsan.
Bulaşıklar da çok birikti ya.
Boş ver, sonra yıkarız.
Hayatı ve kendisini olabildiğince karmaşık hale getirme çabasında olan,
Cidden bunları kim yıkayacak?
bir şeyler yapıyormuş gibi davranarak, aslında hiçbir şey yapamadığını örtbas eden,
Cidden artık yıkasak mı ya?
Birazdan yıkarız.
analitik çözümler yerine filozofik ve felsefik ifadelere bayılan, süreç ve sonuç değerlendirmesi zahmetine kapılmadan andaki çırpınışlara talip,
Aga sınavlara da bir hafta kaldı ya.
Takma kafanı. Son gün yaparız.
karamsar, kötümser, mağdur edebiyatına bayılan, onun içerisinde yüzmekten selamet sahiline çıkmaya yanaşmayan, problemlere adeta müptela olmuş ve bu müptelalığı kendisine cennet addetmiş. Hümanizmin öğretilerine yaslanarak bireysel, bencil, anlık zevk odaklı yaşamaya bayılan fakat aradığı keyfi de aslında çoğu zaman bulamayan.
Tamam ya, ben ederim.
Hedonizmin zirvelerine gözünü dikmiş fakat birilerinin hedonisinin kurbanı olduğunu da fark etmeyen bir yapı. İnsan. Mutlak hürriyet namı altında en zelil, en süfli hevesatın boyunduruğuna sarhoşhane giren ve hevasının kamçısı ile mazi derelerinde esaretin mütenevvi etvarında can çekişenlere taş çıkaran. He? Ne demek bu şimdi? Anlamaya efor sarf ederek konforunu bozmama prensibiyle çok ilkeli bir duruş sergileyen insanımsı <coughs> İnsan dediğin böyle bir şey işte. Çözüm ne peki? Basit mantık. Paraya mı ihtiyacın var? İş ara. Bulamadın mı? Tekrar ara. Buldun fakat ücreti mi az buldun? Biraz daha araştır ve en mantıklısına bir an önce gir. Unutma, bir sıfırdan daima büyüktür. Tabi başında eksi yoksa. Daha iyisini çalışmaya devam ediyorken aramaya devam et. Sınava bir hafta mı var? Konularını güne böl ve çalışmaya başla. Ertelediğin her bir gün için bir haftalık sıkıntıyı tekrar tekrar çekeceksin. Bulaşık mı birikti? Hemen yıkamaya başla. Yolun sonunda ölüm mü var? Çözüm bul. Tabii çözüm bulabilmek için problemi tespit et. Ölüm nedir? Zıttıyla daha iyi anlaşılır. Hayat nedir? Bunları bilmeden yaşadığın ömrün manası nedir? Cevap ara. Ne diyorduk? Aslında her şey çok basit. Karmaşıklaştıran ise insanın ta kendisi. Zaman, kocaman bir sayı doğrusu. Kendi kesitine gelmiş insan yolcusu. Doğum ve ölüm, yolculuk, bir durak. İster ayakta yol al, ister yatarak. Olmak ya da olmamak meselesi der de, değen nedir sahi tasaya derde. En mühim mesele kilit, kabrin arkası, teskin olmadan vicdan bitmez tasası. Onca şiir, şarkı, söz, dolambaç, gaflet, anlık lezzet dese de bize kaç. Aklına sor madem bir kez bari, pahasına değiyor mu ki diyesin kâfi?